Merak etme, kopmaz.
Kopar, kopar.
Niye kızdı Sabri amca?
Haksız olan kızar. Teres bedavadan senin mallarına oturdu. Söyleyince de kızıyor.
Sabri amca iyi insan be Rıza abi. Baksana babamın kumar borçlarını bile ödemiş.
Sabri var ya Rıfkı, inan kesik parmağı bile işemez.
Niye? İdrar zorluğu mu var?
Rıfkı iti gitmemiş.
Gitmemiş mi?
Gitmemiş. Kahveci Rıza fişniklemiş. Kal demiş. O öküzde kalmış.
Ne olacak şimdi?
Bir şey olmayacak. Biraz canımız sıkılacak o kadar. Ama kanunen değil.
Hı, kanunen değilse iyi.
Şu sakallı Arif denilen sahtekar bir iki gün daha köyde kalırsa topu attık gitti Rıfkı. Yağmur duası süresince eğlenmek, kahveye gitmek günahmış. Arif Efendi öyle buyurmuş. Bizim sersemler de Arif'e inanmışlar, evlerinden bir adım dışarı atmıyorlar. Ne iştir yahu?
Hakikaten işe bak. Bana inanmıyorlar, Arif Efendi'ye inanıyorlar. Hani Rıza abi, senin de onlardan kalır yerin yok ya.
Yapma be Rıfkı, sen de başımıza ikinci Arif olma.
Rıza abi be, kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Mı? Fesübhanallah.
Sakallı geliyor. İti an çomağı hazırla. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Kızdı inek. <laughs> Bir bok yemeyeceğini anladı, küplere biniyor. <laughs>
Bana bak Rıfkı! Yağmur yağmıyorsa bunun sebebi sensin. Arif Efendi değil. Utanmadan bir de dalga geçiyorsun.
Mustafa bak oğlum. Olmayacak duaya amin diyorsunuz. Arif Efendi kıçını yırtsa yağmur yağdıramaz.
Tövbe de Rıfkı! Günaha giriyorsun. Zaten senin imansızlığın yağmur yağmasına mani oluyormuş.
Hangi herif söyledi bunu?
Arif Efendi.
Arif Efendi'ye selamımı söyle. O anlar.
Ne? Tövbe de Rıfkı! Çarpılacaksın sonra.
Ulan böyle giderse siz çarpılacaksınız. Sizi aldatıyor sakallı. Paranızı alıyor.
Arif Efendi yağmur yağdıracaktır. Sen burada olduğun müddet yağmur yağmayacakmış. Yarın seni burada görmeyelim Rıfkı. Senin için iyi olmaz.
Ulan şu işe bak be! Sen olduğun için yağmur yağmıyormuş. Arif anladı bir bok yemeyeceğini, suçu sana atıyor. Rıfkı, sakın gideyim deme.
Şefir'in sunduğu sinema keyfi devam edecek.
MeteoHeroes.
Yağmur kullanabiliriz, rüzgar kullanabiliriz, karı kullanabiliriz, bulutların toplanışına bak. Gök gürültüsünü dinle, şu şimşeğe bak. Sıcaklığı bile değiştiririz, haydi çok ilginç. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Hero, kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Hero, Hero. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Hero.
MeteoHeroes Perşembe Minika Çocuk'ta başlıyor.
MeteoHeroes.
In nineteen seventy-six, the history of Renault in Formula One began with his black car. Alpine A five hundred never did a single Grand Prix. Or did it? Your racing spirit was always with us. Now is the time to bring it to life. Alpine Formula One team, motorized by Renault E-Tech Hybrid, driven by racing. Your story is about to begin.
Heyecan dolu anlar. Muhteşem manzaralar. Keyif dolu sohbetler. Bir telefondan başka ne isteriz ki? Casper Via F yirmi.
Bu cuma BİM'de futbol kalesi ve top seti otuz dokuz lira doksan kuruş. Ayaklı basketbol potası ve top seti kırk dokuz lira doksan kuruş. Rafadan Tayfa çocuk tişörtü on altı lira doksan kuruş. Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu cuma BİM'de.
Paris'i kötülerden koruyan Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin maceraları ve Tom ve Jerry nerede?
T V Bu'da!
Mantar kasabasının bilime meraklı sakinleri Mantargiller,
T V Bu'da!
sıfır dört yaş arası çocuklar için eğitici ve eğlenceli içerikler ve daha fazlası.
Hepsi T V Bu'da!
Peki kaçırdığınız çizgi diziyi başa alarak izleme özelliği?
Tabii ki T V Bu'da!
Türüne ve yaşa göre kontrol, şifreleme ve kanal kitleme özelliğiyle güvenli izleme deneyimi?
Onlar da T V Bu'da!
Çocuklar iyi bilir. Çizgi film T V Bu'da izlenir.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin, öğrensin. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, hop, diri dip tap tap, diri dip tap tap. Oh, dünya varmış.
Hacının şalgamı. İçen bilir.
Heyecan dolu anlar. Muhteşem manzaralar. Keyif dolu sohbetler. Bir telefondan başka ne isteriz ki? Casper Via F yirmi.
Şafır'ın sunduğu sinema keyfi devam ediyor.
Yere kademsizlik götürüyor. Onu köyden atmazsak yarın açlıktan ölür birbirinizi yer, telef olup gidersiniz. Ne eviniz kalır ne de barkınız.
Allah senden razı olsun.
Yarım saate kalmaz yağmur yağacak.
Yağmur mu yağacak dedin?
Hem de sağanak halinde.
Bu havada mı?
Evet, bu havada.
Sen delirdin galiba oğlum. Ortalık günlük güneşlik, havada tek bulut yok. Sen diyorsun ki yağmur yağacak.
Tabii yağacak.
Sen oynatıyorsun oğlum.
Arif Efendi geldi.
Ya kafir, hemen buradan git. Gitmezsen tek damla yağmur yağmaz buraya. Ortalık kuraklıktan kırılacak, köy diye bir şey kalmayacak. Hemen git.
Sen yağmur yağdırmasını bilmiyorsun ki.
Sus! Günaha girme Rıfkı. Duydun Arif Efendi ne dedi? Sen buradayken köye yağmur yağmayacak.
Demek bugün yağmur yağmayacak. Öyle mi Arif Efendi?
Yağmayacak tabii. Bak gökyüzünde tek bulut yok. Güneş ortalığı kavuruyor. Neden? Senin gibi imansızlar burada olduğu için.
Arif Efendi, yağmur yağacak.
Gördünüz ya ey ahali, yağmur yağacak diyor bu kafir. Bizimle alay eder.
Ne alayı be? Yarım saate kalmaz yağmur yağacak.
Şu haddini bilmeze bakın. Bir de yağmurun yağma saatini söylüyor. Ancak böyle bir kerameti ermişler bilebilir. Senin gibi dinsizler değil.
Allah'a şükür Müslümanım. Ben yarım saate kadar yağmur yağacak diyorum.
Anlaşıldı. Kendini evliya zannediyorsun.
Arif Efendi, elli bin lirasına benimle bahse girer misin?